Sizlerle bebek bezi incelemesi yapacağız. Ee, beğendiklerimden beğenmediklerime doğru sıraladım. Ee, bir boy büyüklerinden var. Yeni çıkan markalar var. O yüzden e, koymak istedim bir beden büyüğünü. Ee, şimdi benim en çok beğendiğim tabii ki bu bilindiği üzere Prima Premium Care. Ee, dışı yumuşak, içi de yumuşak. Aynı şekilde içinde gözenekler var. Emiciliği süper. En uzun e, emicilik bunda, yani gecede çocukta kaldığı zaman. E, fiyat olarak tabii ki piyasada pahalı bir bez. E, bunu ilk en çok beğendiğim bezlerden bir tanesi. Prima'nın normal aktif bebek olanı da çok iyi ama o şu anda elimde büyük beden olduğu için ilerleyen günlerde paylaşacağım. Diğer bir, diğer e, bir beğendiğim bez ise Molfix'in Pure and Soft olanı. Bu Molfix de bir sürü çeşit çıkarmış. Bu normal klasik olanı değil, Pure and Soft olan paketi. Ee, bu da güzel. Dışı pamuklu, içi de pamuklu. Hatta e, Prima Premium Care'e benzetmişler birazcık daha yapısını. Ee, yalnız bunda bir sıkıntı, yani benim kendi eleştirel olarak düşüncem, çok kalın üretmişler. Çok aşırı kalın. Burada arkada lastikleri var böyle kalça kısmında. Ee, bir diğeri Sleepy. Sleepy zaten hani son dönem en çok kullanılan bezlerden bir tanesi. Bunların yalnız bedenleri şöyle. Mesela Sleepy'nin üç numarasını e, midi'ydi galiba. üç numarasını mesela e, Prima Premium Care'in iki numarasına falan denk geliyor. Aldığınız zaman kilo olarak dikkat ederseniz daha iyi olur. Çünkü numaraya bakıp aldanmamak gerekiyor. Ee, şimdi bunun iç yapısını ben söyleyeyim. İç yapısı pamuklu, güzel. Ee, dışı diğer ikisine göre çok e, yumuşak değil. Biraz daha naylon, böyle hışır hışır, biraz daha sert. Ee, Sleepy beni hayal kırıklığına uğratan bezlerden bir tanesi oldu. Ee, şöyle ki, yani fiyat performans açısından e, bunlar tabii fiyatı biraz daha yüksek bu ikisinin. Ee, ama şu fiyat performans açısından e, açıkçası çok beğenemedim. Çok piyasada kullanılıyor ama benim bebeğimde e, ıslaklık hissettirdi. Yani kuru kalmıyor. Çişini yaptığı zaman e, böyle suyun içinde eliniz çok kalır, böyle buruşur ya, onun gibi yani özellikle erkek bebeklerde daha iyi anlarsınız. Kız bebeklerde çok anlaşılmayabilir. E, bunda ıslaklık hissi var yani teninde çocuğun. Ee, bir diğer yeni çıkan bezlerden Bebem Natural. Bu reklamlarda çok çıkıyordu. Ee, biz de merak edip aldık nasıl diye. Fiyatı e, yine e, Sleepy ile aynı fiyat, yetmiş beş kuruşa falan geliyor tanesi.
Bunun dışı beni tamamen yani Sleepy'den de daha da böyle naylon hissi veriyor. Ee, Sleepy'den daha az yumuşak, öyle söyleyeyim. Ee, içi ama aynı Sleepy ile benzerlik gösteriyor. İç yapısı benzer. Ee, bunun da aynı şekilde emicilik falan güzel ama ıslaklık hissi veriyor yine aynı şekilde kuruluk. Yani şunlardaki kuruluğu bu ikisi çok veremedi açıkçası bende. Ee, yine piyasada çıkan yeni bezlerden göstereyim size. Bir beden büyüğü var elimde. Önlem diye bir bez. Ee, bunun da içi aynı şekilde Sleepy gibi. Biraz daha kalın. Sleepy'ye göre biraz daha kalın. Ee, bunun da içi pamuklu. Ee, dışı daha şu ikisine göre yani Sleepy'ye daha çok benzerlik göstermiş Önlem. Bebem Natürel bu konuda birazcık daha sınıfta kaldı. Bu daha yumuşak açıkçası. Önlem Bebem Natürel'den daha yumuşak. Yani benim kendi fikrim. Ee, yine bir boy büyüklerde e, göstermek istedim. Prima'nın e, bu en uygun olan bezlerinden bir tanesi. Aktif bebek var. E, bir de bu var. E, bu aktif bebekten daha e, uygun fiyatta. Ama yalnız bunun üzerinde şöyle bir şey yazıyor. E, bunda mesela altı saate kadar kullanılabiliyor. Piyasadaki en ucuz bezle e, Prima bezi diyebilirim. O yüzden zaten sırt kısmına pamuk çok az konulmuş. Yani yok denecek kadar az ama hani günlük ihtiyacını sık sık değiştiriyorsanız karşılayabilir. Yine bu bezde Prima'nın. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Ee, bunların lastiklerini incelemeye baktığımızda bunun lastikleri gayet iyi. Cırt cırtları da iyi. Bu şekilde. Cırt cırtlar da iyi. Lastikleri de gayet esnek. Bu beze baktığımızda bunun da kalın lastik bölümü kalın ve gayet bu da esnek. Cırt cırtları da yine aynı şekilde iyi. Ee, buna bakıyorum Sleepy'ye. Sleepy'nin de aynı şekilde esnek. Cırt cırtları da gayet başarılı. Ee, Bebem Natürel'in e, bakıyorum. Bebem Natürel'in de esnekliği iyi. Cırt cırtları da iyi. Esneklik olarak da. Önleme baktığım zaman önlemin e, şöyle söyleyeyim. Bu esnek değil lastik kısmı çok fazla açıkçası. Diğerlerindeki esneklik bunda o kadar yok. Ee, bir de cırt cırt bölümü diğerlerindeki gibi değil, incecik yani küçük yapmışlar, bilmiyorum. Diğerlerindeki kalınlık yok. Ee, yine bu Prima'da da Günlük rahatlık bu arada adı. Gün, Prima'nın günlük rahatlık olanı. Aktif bebek olanı büyük numarada var. İlerleyen zamanda paylaşacağım. Bunun da yine lastiği iyi, esnemesi. Ee, incelik olarak çok çok ince bir bez. Dediğim gibi emicilik az. Hani e, çok fazla bekletirseniz taşma yapabilir. E, bir de bebek bezlerinde şöyle bir şey, videolarda hep görüyorum ben, işte bebeğim de taşma yaptı diye. Bunların hiçbiri benim bebeğimde taşma yapmadı. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Bebeğin eğer tam bedenine uygun bez kullanırsanız bebekte taşma bence yapmıyor. E, lastiklerin özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Bağlama şekli çok önemli. E, eğer e, küçük gelmeye başladığı zaman bezler taşma yapıyor. Hani ha yani premium, Prima Premium Care bile olsa taşma illaki yapıyor küçük gelmeye başladığı zaman. Arkadan özellikle kaka bölümünden ya da yanlardan taşma yapıyor. E, o yüzden bezlerde ben e, bir beden büyük kullanmanızı tavsiye ederim. Yani çocukta biraz büyük olsun bez. Önemli değil. Katlayarak ön tarafını e, katlayarak kullanabilirsiniz. Bunlarda da yine aynı şekilde ön taraflarını katlayarak kullanabilirsiniz. E, bir beden büyük kullanmakta fayda var. E, daha sağlam oluyor. Çok fazla taşırmıyor. E, şimdilik bu kadar. E, fiyat olarak önlemin fiyatını da e, size söyleyeyim. Önlem e, Bebem Natürel ve Sleepy'den e, daha uygun. E, büyük marketlerde elli kuruşa bulabilirsiniz. Bunlar biraz daha yetmiş beş seksen kuruşlara, bir liralara kadar çıkabiliyor. Molfix'in Pure and Soft olanı biraz ücret biraz daha pahalı. E, bu da bir liralarda falan o civarlarda geziniyor. E, Prima Premium Care'de bir buçuk iki buçuk arası işte, hani marketine göre değişir, piyasasına göre değişir. Dediğim gibi benim beğendiğim beş sıralaması bunlar. Teşekkür ederim.